Selam ve yeni vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Arabadan çekiyorum çünkü Cuma günü baya her şey böyle bir hektik içinde oldu gerçekten. Eve geldim, size çok az bir çektim. Ondan sonra şimdi yeni vlogu başlıyorum. Ondan önce koşturdum, annemlere alışveriş yaptım. Ondan sonra o balkonu yapan adam gerçekten ciddi bir şekilde geldi. Ondan sonra Markus'tan şimdi uğraşıyorlar. Ve ben annemlere alışveriş yaparken onlara da böyle tatlı çörek deniliyor galiba böyle. Gösteririm size. Bir şeyler aldım ki şimdi kahveyle bari adama onu ikram edeyim gibisine. Yarın gelecekmiş. Yarın devam edecekmiş. Wow diyorum. Yani galiba bu gözler bu sene daha o balkonun bitiş halini görecek. Maşallah. Bir şey demiyorum gerçekten. Bari onu da arkamızda bırakırız arkadaşlar. Çünkü yağmurlar falan başlayacak. Ondan sonra balkon tabii ki daha fazla su çekmesin gibisine. Öyle size sonra göstereceğim ne yaptıklarını. Grundierung yapacaklardı. Devamını da yapacaklar mı bilmiyorum tam olarak. Ama sanırım yarın daha fazla görebiliriz balkondan ne değişti etti gibisini. O yüzden şimdi eve gidelim.
Das ist jetzt deiner. Ich nehme keinen.
Bakın şöyle şeyler, tatlı çörekler falan. Kahve içtik. Ondan sonra tatlı o kulakları göstermiştim ya, onları verdim, yediler ve şimdi dışarıda çalıştık arkadaşlar. Ben bile biraz yardım ettim. O yüzden şimdi hazır mantı var arkadaşlar. Onu yapacağım. Bol sarımsak soslu falan, yoğurtlu falan. Yarın göstereceğim size ne yapıldı edildi. Çünkü adam oradayken çekmek istemedim. Dışarısı karanlık gördüğünüz gibi. Yarın adam dedi ki çok yağmur yağmazsa, yani böyle sadece titilerse falan o zaman geleceğim dedi. Yağmur yağarsa gelmem dedi. Çünkü yarın sıvayı yapacak. Ondan sonra şimdi delikleri göstermiştim size. Delikler falan vardı ya, oraya o sıvayı yaptı arkadaşlar. İşte delikleri kapattı falan, öyle anlatayım ben size. Yarın sıvayı yapacaklar bütün balkona. Ondan sonra sanırım yarın yetmez. Tabii ki o sıvı kuruyacak. Ondan sonra üstüne o taşları ne almıştık ya, granit taşları balkonun üstüne koyulacaklar. Vallahi çabuk olacak gibi görünüyor. Çünkü adam da öyle dedi. Çok dedi delikleri falan yoktu. Göstermiştim o zamanlar zaten size. Sıvı da çabuk olursa o zaman gerçekten yarın sıvayı bitirirler. Şimdi dediğim gibi bunu bir deneyelim. Türk marketinden aldım. Hangi marka? Harika ev mantısı. 99 senti. Bilmiyorum. Neyse. Ondan sonra yarın da adam gelirse spagetti bolognese yapacağım. Öbür çocuklardan duymuş çok güzel yaptığımı. Dedi yarın gelirsem dedi öğleni bana da yapar mısın? Çünkü çok beğenmişler. Dedim tabii ki benim bolognese sosumu gerçekten herkes beğeniyor. Öyle yani ve yemeği yapayım şimdi.
Suyu kettle'da kaynattım çabuk olsun diye. Şimdi Markus hemen bir duş yapıyor. Ondan sonra hemen yemek yeriz. Saat de arkadaşlar 8'i geçiyor. Adam kaçtı geldi? Saat galiba 4.30-5'ti. 3 saat çalıştı. Dediğim gibi yarın da bolognese yapmak için şimdi kıymamı açıyorum. Biraz burada açılsın. Ondan sonra buzdolabına koyacağım. Yarına kadar tamamen açılır. Ev mantısı ve ev mantısı güya aslında. <laughs> Sosunu yapalım beraber. Yoğurdumu yaptım. Su kaynıyor. Burada tereyağını eritiyorum arkadaşlar. Kırmızı biberle biliyorsunuz. Markus'u bekliyorum. Duştan çıksın. Hemen yapacağım. Ve bize afiyet olsun arkadaşlar.
Günaydın. Bugün cumartesi saat 7 ve size bir şey göstermek istiyorum. Dün akşam Ebru'nun sayfasında aşağıya linkini koyarım. Ebru Demir Almanca ama video yapıyor. Instagram'da böyle bir şey paylaşmıştı. Burnunuzun kemerini İlk önce saçlarınızı öne ve ikiye ayırıyorsunuz. Burnunuzun kemerini böyle koyuyorsun ve her bir tutam saçı böyle söyleyeyim bana burnunuzun etrafına çeviriyorsunuz. Ta ki bir dakika göstereceğim size. Bakın şöyle. Anladınız değil mi ne demek istediğimi? Böyle her bir tutam saçı alıyorsunuz. Ondan sonra burnunuzun kemerine çeviriyorsunuz. Ondan sonra öbür tutamı alıyorsunuz. Öbür tutamı alıyorsunuz. Şöyle bir şey oluyor. Gördüğünüz gibi altta gene bağlıyorsunuz. Ondan sonra sabahleyin kalktığınızda tabii ki akşam saçlarınız ıslak ya yıkadığınız için. Akşama da süper lüle lüle saç oluyormuş. Onu bir deneyeyim dedim. Şimdi beraber bir bakalım sonucu nasıl. Böyle anladınız zaten ne demek istediğimi. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Çok az bir. Onda çok güzel görünüyordu. Sanki böyle daha yeni berberden çıkmış gibi ama güzel gene de. Bakın şöyle. Saçlarınızı biraz böyle şey katsın diye. Valla ben beğendim. Güzel, bakın şunun güzelliğine bakar mısınız? Bu çok güzel olmuş. Sanırım sarma şekline de biraz şey. Ben şimdi biraz bunu tarayayım. Ondan sonra dur Markus bakayım ne diyecek. Schatz, komm mal her. Aber sei ehrlich, wie es dir gefällt.
Markus seviyor saçlarım böyle dalgalı olduğu zaman.
Sieht doch schön aus.
Ja, gefällt's dir? Oder ist es zu arg oder ist es zu leicht?
Ne, ne, ist doch gut. Nö, alles gut.
Gefällt's dir?
Mhm.
Dankeschön. Beğendim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ben ineyim. Markus'a kahvaltı edeyim. Yapayım, benim karnım aç o kadar değil. Ama adam şimdi yarım saat, bir saat sonra gelecek. Ondan sonrasını öğlen yemeğini dediğim gibi bolognese soslu makarna istiyor. Yapacağım. Ondan sonra ufak bir alışveriş yapacağız arkadaşlar. Çünkü adam kola falan istiyormuş çalışırken. Ondan sonra tatlı çöreklerden alırım gene. Ondan sonra annem dün akşam alışverişe gittiğimizde portakal suyu unutmuşum. Onu alacağım, annemleri kapının önüne koyacağım. Bu kadar. Ben çok beğendim. <laughs> Selam arkadaşlar. Şimdi çok az bir göz makyajı yaptım. Yani aslında sadece bir inliner sürdüm. Şimdi size adam gelmeden hemen göstereyim arkadaşlar dışarıda dün ne yapıldı diye. Ondan sonra bugün de az az gösteririm ne yapacaklarını veya ne yaptıklarını bilmem ne. Markus'a kahvaltı yapayım ufak bir. Aa, adam gelmiş. Duydum balkonda birisi yürüyor. Adam gelmiş. Olsun. Markus'a ufak bir kahvaltı yapayım. Ondan sonra hemen adama bir kahve yapayım. Ondan sonra hemen bir ufak market alışverişini yapacağım. Sadece kutu, kutu domates yok evde. Ondan sonra adam içecek istiyor. Kola seviyormuş. O yüzden çalışırken kola alacağım demiştim galiba. Ondan sonrasına geldik mi bolognese sesini yaparız. Hazır olsun. Ondan sonra karnı ne zaman acıkırlarsa orada 5 dakikada hemen makarnayı yaparız arkadaşlar. Evde makarna da yok. Unutturmayın bana. Onu da almam gerekiyor. Ondan sonra bugün vallahi evdeyiz. Gördüğünüz gibi balkon yapılacak. Ondan sonra bir şey de yapmıyoruz arkadaşlar böyle.
Eve geldim ve ne unuttum arkadaşlar? Ay burada da çok karanlık. Durun. Gittim. Ne için gittim? Kola almak için <laughs> gittim. Kolayı unuttum ama olsun. Gördüm iki şişe varmış evde. O yüzden onu şey yaparız. Adama yeter sanırım sonuçta. 2,5 litre kola. <laughs> Yani yeter sanırım. Şimdi size ufak bir göstereceğim ne yapıldığını. Ondan sonra sosumu yapacağım arkadaşlar makarna için.
Bakın şöyle bir sarı şeyden koyuyor altına. Ondan sonra bu Haftgrund deniliyor. Bunun üstüne sonra sıvayı koyacak. İlk önce kuruyacak bu. Ondan sonra üstüne koyacak sıvayı. Bu şimdi sadece o sarı şey altında kalsın diye. Vallahi arkadaşlar ismini tam bilmiyorum. Dediğim gibi sıvının altına yapışsın diye o şey. Ondan sonra üstüne haftaya sanırım sıvı gelecek kuruduktan sonra. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Yeni bir şey gördüm. Bakın şöyle. Vly isminde süt gibi ama süt değil. Bu arkadaşlar inek sütü falan değil. Bu bezelye proteinden yapılmış bir tür süt ve güya aslında sütü çok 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 benziyormuş. Ve aynısı kahve makineleri için de var, Barista isminde. Size sonra neden bunu aldığımı, neden deneyeceğimi söyleyeceğim size. Hemen iyileştirmeye geliyor. İyileştirmeye geliyor benim güzel kızım. Oh aşkım benim. Oh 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 benim güzel kızım. Benim güzel kızım. Yerim ben bu kızı. Yerim ben bu güzel kızı. Ben bu köpeği ne yapacağım? Şu köpüş, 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 köpüş. Ayağını niye kaldırıyorsun? <laughs> Evet, adam gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadan balkonun iç tarafı bitti. Dışını da bitirdi. Yani birkaç yerler kaldı ama orası o kadar çok bozuk olmadığı için. Bakın şuralarda yapıldı. Ondan sonra göstereceğim size. Şuralarda o gördüğünüz sarı yerler arkadaşlar güzel kalabilir. Şuradan şu altı çok berbattı biliyorsunuz. Ve şöyle. Şimdi size Markus'un ne yaptığını, bitirdiğini göstereyim. Tara!
Hm?
Tara!
Und das ist nur möglich mit der tollen Mütze, weil es so schön warm hält.
Markus diyor ki bunu diyor sadece bir yüzden becerdim. Çünkü annemin bana yaptığı güzel şapkayla, çünkü güzel sıcak tuttuğu için. Buradan da anneme hemen bir kompliment de gönderiyor. Vay. <laughs> Tara. Vallahi çok güzel görünüyor. Maşallah. <laughs>
Sieht echt gut aus.
Ya.
So, auf die andere Seite. Şimdi onu da yaptım ha. Tamam. Bitti. Yeşilliğimi görüyor musunuz? Ne güzel oldu. Vallahi. Yani. Size unutmuştum. Bunları anlatacaktım arkadaşlar. Şunu aldım ya işte neden bundan alıyorsun gibisini. Arkadaşlar normal sütten Markus'la beraber çok seviyoruz. Onu söyleyeyim. Sütü sever, yani sütü seven iki insanız biz. Ama Almanya'da maalesef, Türkiye'de nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama Almanya'da nasıl olduğunu söyleyeyim ben size. Bir ineğin bebeği olduktan sonra arkadaşlar bebeği birkaç saat içinde anneden ayırıyorlar. Çünkü tabii ki insanlar için o süt devam satılsın diye, bebeğe değil de. Çünkü bebeğini normal şekilde büyütürse anne veya işte süt ineği, o zaman tabii ki insanlar için daha az süt olur ve çiftçiler de daha az süt satar ve bu da demektir ki daha az para alırlar gibisine. İşte bu yüzden de arkadaşlar çoğu vejeteryanlar normal süt de içmiyorlar. Çünkü süt tabii ki süt yani ineğinden sağdığın zaman sağlıklı çünkü göğüsleri, memeleri yani çok şişmeden önce tabii ki onun için bir rahatlama, ama aslında en iyisi olan şey tabii ki bebeği olduğu zaman çoğusu bebeğine gitsin ve azı insana gelsin diye. Ama tabii ki çoğu çiftçiler öyle yapmadığı için hem anne inek için hem de bebek inek için, öyle diyeyim artık size, çok çok büyük bir stres ve iyi değil. O yüzden çoğu insanlar diyor ki ne kadar az süt içersen öyle daha iyi diye. Öyle biz de böyle alternatifleri deniyoruz arkadaşlar. Yulaf sütü var. Ondan sonra badem sütü var. Ben yulaf sütünü o kadar çok değil de badem sütünü seviyorum. Markus daha çok yulaf sütünü beğeniyor. Ve şimdi de şunu denemek istedik arkadaşlar. Bu tabii ki normal sütten daha pahalı. Yani normal süt fiyatını bilmeyeceğim arkadaşlar. Yani 1 euroya yakın. Bu tabii ki 2 euro 50 sent miydi? 2 euro 39 sent miydi falan. Öyle yani. Böyle süt daha çok içmiyoruz ama ben ikisine de kahve için arkadaşlar aldım. Deneyelim. Ondan sonra güzel olursa o zaman bunlara geçeriz gibisine. Bu vlogu da bitirmek istiyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benim çok hoşuma gitti. <laughs> O yüzden beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar ve kendinize lütfen çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bay bay.